Ayaklarınız ona yetecek mi? Yetmiyor anneciğim, yetmiyor. İnin oradan. Anneciğim süremezsin ya. Nasıl süreceksin bunları? Ama bak abi diyor ki bunu 3 yaşındaki çocuklar süremez. <laughs> Ya Miraç çok komiksin. Ramazan sen sür bakayım, sürebilecek misin? Hayır anneciğim, hadi en iyisi süremiyorsunuz bunları. Ramazan sen hiç süremiyorsun. Bakayım Miraç. Ama inmemiz gerekiyor. Abiler bize kızabilir. Size bunlar yasak. 6 yaş çocuklara veriyorlar. 6 yaşındaki çocuklara veriyorlar. Pembeye bin bakayım, sürebilecek misin? Kırmızıya bin. <laughs> Çocuklar burayı gördünüz mü? Bakın biz sahildeyiz. Bisiklet bu, şu büyük bisikletlerden sürdük. Miraç'la Ramazan şimdi bunlara binmek istiyor. Bakar mısınız? Miraç. <laughs> Miraç ciddi ciddi sürüyor, inanmıyorum. Ya çok beceriklisin Miraç. Ama anneciğim sen bunu yarım saat boyunca süremezsin. Hadi gel bak abiler kızabilir. Hadi anneciğim. Hadi inelim. Abiler kızar çünkü sen bunlara binemezsin. Onu yerine götür. Sürerek yerine götür. Koy yerine bisikleti anneciğim. Ramazan bisikleti yerine koyar mısınız? Tamam. Ramazan in hadi. İn teyzeciğim. Hadi in, abiler kızmasın. 3 dakikanız kaldı. Tamam. <laughs> Çocuklar bakın biz az önce bunlardan sürdük şu an. Ramazan'ın babası ve annesi. <gasps> Neden kavga ettiniz? Tamam hadi sen it, sen götür, sen götür. Tamam, tamam. Tamam hadi bak abiler kızacak. Ramazan bırak Ramazan. Ramazan bırakır mısın? Tamam hadi kapat önünü. Sen nereden biliyorsun bunu kapatmayı? Dur bakayım kapatabilecek miyiz? Anneciğim kapatamadım ben. Heh, kapattım. <laughs> Döndüreyim mi? Ramazan sen de binmek istiyor musun? Bin hadi. Şimdi bunları çok hızlı döndüreceğiz çocuklar. <laughs> Çok güzel bir parka geldik biz. Kapattın mı? Kapanmadı. Bir saniye. Bir saniye Ramazan. Ben kapatayım bunu, kapattım. Evet, şimdi bunları döndürüyoruz. <laughs> Bir yanda Miraç, bir tarafta Ramazan. Çok güzel. <laughs> Güzel mi? Tıpkı Luna Park gibi değil mi? Wow, bence de çok güzel. Tıp. Ha, dur bir saniye inme, biraz daha sallayayım. Düşersin. Neden inmek istiyorsun? Hadi inin o zaman. Keyifli gelmedi değil mi? Tamam Ramazan kalk ayağa, in teyzeciğim. Ne istiyorsun Miraç? Salıncağa mı bineceksin? Bin hadi. Gel. Tamam. Koy ayağını Miraç.
Salıncağa bindi şimdi de Miraç. Kocaman bir salıncakmış Miraç burası. Arkadan mı sallayayım peki? Çocuklar Miraç arkadan sallamamı istiyor. Ben sallayayım o zaman. Ama siz göremiyorsunuz Miraç'ı. Düşmezsin değil mi anneciğim? Gel buranın içine de girelim mi? Hadi gel. Hadi Miraç. Koş Miraç. Buraya tırmanalım mı? Arabamız da kaldı orada. Şimdi biz nereye geldik çocuklar bakın. Ramazan ve Miraç tramboline geldi. Zıplıyorlar. Beraber zıplayın hadi. Tamam çekeceğim ben sizi. Ne oldu? Evet. Miraç ve Ramazan sahil kenarında zıp zıpa binmişler. Trambolinde zıplıyorlar. Ceketini mi çıkaracaksın teyzeciğim? Ver. Hadi Miraç sen de ver. <laughs>
Bunu da çıkar.
Tamam. Ceketlerinizi şuraya koyabiliriz. Siz de koyun. Hadi. Haydi zıplayın.
Bunu da çıkar.
Hayır o çıkmaz teyzeciğim ki. Hadi zıplayın. Kim daha yüksek zıplayacak bakalım. <laughs> Çok mu keyifli? <laughs> Miraç yukarıya git. Yukarıda zıpla. Güzel mi zıplamak? Bakın ileride bir tekne geçiyor. Görüyor musunuz? Hadi bakalım. Miraç yukarıya git. En üsttekinde zıpla hadi. Ramazan da burada zıplıyor. Oo, çok güzel. <laughs> Düştün mü sen teyzeciğim? Bakın burada da varmış bir tane trambolin. 15 dakikanız var. 15 dakika boyunca zıplayacak mısınız? Süpersiniz o halde. <laughs> Miraç Ramazan'ın zıpladığı yerde zıplamıyor. Neden? Neden anneciğim? Neden öyle bir şey yapıyorsun? Beraber zıplayın işte. <laughs> Hadi zıpla Miraç. Keyifli mi? Keyif alıyor musunuz? Sen mi? Ramazan neden çıkarıyorsun pantolonunu?
<laughs> Bir şey olmaz anneciğim, kalk.
Çocuklar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın.